Merhaba arkadaşlar, bugün Hello Neighbor'ı Roblox'ta oynuyorum. Biliyorsunuz ben bunu mobilde oynamıştım, normalde oynamıştım. Ben bunu normal versiyonunda biliyorsunuz oynamıştım. Normalde bugün de Roblox'ta oynuyorum. Oyunun adı bu arada Hello Neighbor Story, yani Hello Neighbor Story yazın. Şu bir kutu at, alayım. Kutuyu şuraya atabilir miyim? Bir de şöyle bir, bütün buradaki camları kıracağım. Bakalım Neighbor gelecek mi? Neighbor nerede? Neighbor arıyorum. Arkadaşlar orada bir şey var. Valla dur dur bir şey deneyeceğim. Aa, o da bıraktım. Arkadaşlar orada bıraktım, oradan düştü neyse. Bir flashlight'ı alayım. Şunu bırakmak için ne yapıyoruz? Onu anlamadım. Ama bu gece çok işimize yarar. Neyse o dursun. Bu ne? Bu ne? Anahtar var gibi gördüm de bir an. Bu arada yarın biliyorsunuz yeni kostüm Horus Bu geliyor ve ben Horus Bu'yu alıyorum. Evet. Horus Bu'muz da olacak. Evet. Ziline basalım. Zile basınca geliyor mu? Zile bas. Zil çaldım yani. Zilin sesini duyan oldu mu? Ben duyamadım. Şimdi ilk kırmızı anahtarı bir bulmam lazım. Umarım bu videoda birazcık ha, tamamdır. Şöyle. Şöyle saklanabiliyoruz. Sonra Roblox'ta da Hello Neighbor'a Roblox'ta da Hello Neighbor'a devam edeyim mi? Onu da yorumlara yazın yani. Ona göre Roblox'ta Hello Neighbor oynayayım. Yani şöyle saklanabiliyor ama saklanmak biraz zaman alıyor yani bu bence kötü olmuş. Hello Neighbor olsa da bizi yakalar. Şöyle bir tane. Anam. Arkadaşlar vallahi Hello Neighbor gördüm. Hello Neighbor gördüm. Bakın komşu burada.
Ana. Dikkatini çektik. Evet, çok dikkatini çektik her neyse. <laughs> Şu anda yani gece, o yüzden biraz video kısa olacak. Sandalye. Şu, şu biz gidelim. Şehri bırak. Normal Hello Neighbor oyunu gibi yapmışlar. Oyunu bayağı güzel yapmışlar. Bence oynayın. Hello Neighbor Story yazarsanız oyun çıkıyor. Hello Neighbor V bir şey falandı zaten yani yani aç videonun adına bakın, başlığına bakın, orada yazıyordur. Dur dur. Şey yapacağım. Yine camları kıracağım. Ne? Bizim komşunun bütün camlarını kıracağım var. Komşunun kırılmamış camını bırakmayacağım. Çünkü komşu geliyor. Bu oyunda komşu falan. Arkadaşlar arkadaşlar gelemiyor valla. Valla daha demin saldıramadı. Ben mi yanlış gördüm? Sanırım ben yanlış gördüm. Dur, kutuyu şuraya bırak. Şimdi ne yapacağımızı anlayamadım ben. Hala. Şu rastgele bir yer yapıyorum. Biraz çekmecelere bakayım. Şurada mı? Aman orada. Şöyle şuradan gidelim. Orayı kapatmış şimdi bak. Hala ben onu arıyorum. Ha, en sonunda açabildim ya. Var ya bak, kesin bunların bir tanesinin içine koydu, ben o yüzden bulamadım. Bakalım. Hangisini de arıyorum da. Ya nerede ya? Dur. Bunda da ileride biraz öbür oyunda yaptığım gibi bakarım videodan.
Ya hay Allah'ım. Hiçbir şey yok. Acaba ev gizli mi? Şu an en çok onu merak ediyorum. Acaba evde değişik şeyler var mı? Yoksa yok mu? Oyunu yapan bizim kandırdı. Her şeyi ben şimdi açıp kurcalayacağım mı ya? Arkadaşlar başka bir yerin olması lazım da. Bırakayım. Neighbor gelmiş. Gelmiş, bunu zaten alacağız. El feneri de. Abi neighbor nereden çıkıyorsun? Neighbor var ya. Ben buldum buldum sana kırmızı anahtarı. Burada değilmiş. Arkadaşlar kırmızı anahtar yok. Ben kırmızı anahtarı bulamadım. Kesin nasıl bulayım ya? Bunda da ilk bölümden hiçbir şey yapamayız. Evet, tamamdır. Anahtar gözümün önünde duruyormuş. Ya şimdi de o. Arkadaşlar en sonunda evet, şuradan gidelim. En sonunda bir kırmızı anahtarımızı bulduk. Kırmızı anahtarla bir kapımızı açalım ya. Ya direkt yakaladı var ya. Yani bir kapı açtırmıyorsun ya. Bak bir kapı aç. Bir kapı açacağız, onu da izin vermiyor.
Şimdi kışta ya almıyor ya. Yeşil anahtarı da buldum. Yeşil anahtarla neresi açılıyor? Dışarısı açılıyor. Sanki öyleydi ya. Ben bir oyunun bir azıcık bir videosunu izlemiştim. Sanırım şuradaki bir yerde. Bu mu açılıyor? Vallahi vallahi geldi. İyi anahtar falan gitmiyor. Arkadaşlar bu video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.